Ee, obezite cerrahisi son on yılda ülkemizin çok gündeminde. Ee, tabii bununla ilgili cerrahi eğitim ya da ameliyat sonrası takip eğitimi çoğu fakültede verilmemiş olabilir. Dolayısıyla biz bu ameliyatların takibini öğrenmek isteyen diyetisyenlere ve bu ameliyatları öğrenmek isteyen cerrahlara bu eğitimi vermek istiyoruz. Benim başladığım dönemlerde biz hepimiz yurt dışından öğrendik. Ama şükür ülkemizde e, çok güvenli, çok sayıda tecrübeli merkez oluştu. Çok sayıda e, cerrah var. E, biz ve ekibimiz de bu ameliyatları öğrenmek isteyen bütün cerrahlara kapımızı her zaman açtık. E, yine ameliyat sonrası takibi öğrenmek isteyen diyetisyenlere de kapımızı her zaman açtık. Her zaman bekleriz.